Bugün sevgili bir arkadaşımızın ismi neydi? Nadiye. Nadiye arkadaşımız Aslan Burcu özelliğini sormuş. Abla, aslan kadını nasıldır? Aslan kadını fenadır. <laughs> Aslan kadının özellikleri harbidir, doğru, dobradır, inatçıdır. Ama inadı karşısındakine bağlıdır. Yani gururludur, şefkat doludur. Gerçekten aslan kadını sevdiği zaman dünyayı fetheder. Gözü hiçbir şey görmez. Ve bir de şey sormuş. Aslan kadın için en uyumlu burç. Yani en uyumlu burç derken aslan kadını için aslında burcun pek, kişinin pek önemi yok. Yeter ki saygı çerçevesi içinde olsun, gerçekten çok sevgisini göstersin. Yani aslan kadınına yakışacak sevgiyi göstersin. O onu artık şahta eder, padişahta eder. Gururu incinmesin. Gururu incindiği zaman aslan kadınının yani sizi yok sayar. Hiç olmamışsınız gibi, hiç doğmamışsınız gibi, hiç yaşamamışsınız gibi hissettirir. Yani aslan kadının özellikleri genelde dobracı oluşudur. Sevgisini çok kuvvetli oluşudur. İdeallerine bağlı oluşudur. Tuttuğunu koparması. Ama çok göründüğü gibi aman aman aslan denilecek şekilde duygusallığa gelince çok naiftir, çok kırılgandır. Gerçekten kırıldığı zaman o tozu koparır dedikleri şey aslında bir efsane, sessizleşir. Kırıldığı noktada.